Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gençlerle Dinî ve Ahlaki Değerler programımızın ikinci haftasına inşallah başlıyoruz. Selamun aleyküm gençler. İlmihal konusuyla başlayalım. Bu haftaki ilmihal konularımızda Allah'ın sıfatlarını anlamaya inşallah çalışacağız. Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarını iki bölümde incelemeye çalışalım. A. Zati sıfatlar, B. Sübuti sıfatlar. Zati sıfatlar Allah'ın zatından başka varlıklarda olmayan sıfatlardır. Bunlar ne olabilir? Beraber düşünelim ve okuyalım inşallah. Birinci sıfat zati sıfatlardan vücut. Allah vardır, yokluğu düşünülemez. Bir iğne ustasız olmaz, değil mi? Bir köy muhtarsız olmaz. Böyle mükemmel saray hükmündeki bir kainat nasıl ustasız, nasıl, nasıl yaratıcısız olabilir, değil mi? O Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini zorunlu hale getiriyor. O vücut noktasında zorunludur. Yani onun yokluğu düşünülemez. Ama insanların, yani ben olabilirdim de olmayabilirdim de Cenab-ı Hak irade etmiş, bizi yaratmış. Şimdi ikinci sıfata bakarsak kıdem, başlangıcı yoktur. Cenab-ı Hakk'ın başlangıcı yoktur. Beka, sonsuz olması. Cenab-ı Hak haricindeki her şey gidicidir, değil mi? Sonu vardır. Ama Allah sonsuzdur. Vahdaniyet, bir olması. Kainattaki bütün eşyaya baktığımız zaman Cenab-ı Hakk'ın mührünün, ondaki yarattığı şeylerdeki Allah'ın isimlerinin tecellilerinden Allah'ın vahdaniyetine, birliğine ulaşıyoruz. O da vahdaniyeti gösteriyor. Kıyam bir nefsi, varlığı kendinden olması. Yani bizim varlığımızı Cenab-ı Hak takdir etmiş, bize vücut vermiş, hayat vermiş. Ama Cenab-ı Hakk'ın varlığı kendinden, ona başka birisi vermemiş. Muhalefetün lil havadis, yaratılmışlara benzememesi. Biz tabii fiziksel dünyada bir şeyi anlamaya çalışırken kıyaslama yapıyoruz. Hani insanlar birbirlerine benziyor. İki gözümüz var, iki kulağımız var, değil mi? Ayaklarımız. E, hayvanlardan da kıyaslamalar yapılabiliyor ama biz e, yaratılmış olarak Cenab-ı Hakk'ı bizle kıyaslayamayız. Çünkü o yarattığı hiçbir şeye benzemiyor. Muhalefetün lil havadis. Şimdi gelelim sübuti sıfatlara. Sübuti sıfatlar da Allah'ta külli olup, sonsuz olup başka varlıklara da sınırlı verdiği sıfatlardır. Gelin birlikte düşünelim. Bunlardan birisi hayat, diri olmak. Bizim hayatımız var, Cenab-ı Hak vermiş onu bize geçici olarak. Doğduğumuz zaman bize bahşediyor ve vefat ettiğimiz zaman bu dünya hayatından terhis oluyoruz.
Ama ruhumuz devam etmeye devam, devam ediyor değil mi? Yani ahiret hayatına geçiyorsun. Ama bu hayat Cenab-ı Hakk'ın verdiği, bizim de onun hayatlar, yani hayatın kaynağı Cenab-ı Hak, Hay ismi var onun. Yani hayatı veren o, bu diriliği veren o. İlim ikinci sıfatı. Biz cüz'i olarak okullarda okuyoruz değil mi? İlkokul, ortaokul, lise bir şeyler öğreniyoruz. E, o ilim cüz'i küçük miktarda. Ama Allah her şeyi biliyor. O ilmi de Allah vermiş. Semi işitiyoruz. Ama Allah her şeyi işitiyor. Basar, görmek. Biz etrafımızdaki görmeye çalışıyoruz ama duvarın arkasını göremiyoruz. Cenab-ı Hak her yeri görüyor. İrade, dilemek. İrade ediyor. İstediğini yapmaya gücü, takdiri yani var, değil mi? İstediği her şeyi yapabilir Cenab-ı Hak. Kelam, konuşmak. Yani kelamullah, Allah'ın kelamı Kur'an-ı Kerim'de ayetler var. Onlar Allah'ın konuşması bizimde. Tekvin, yaratmak. Cenab-ı Hak her şeyi yaratmış. E bu yaratma sıfatını anlamamız için de değil mi? İnsanlara cüz'i tasarruf noktasında icat etme, keşfetme gibi manaları da yönlendirerek Cenab-ı Hakk'ın o yaratma e, sıfatını anlamaya çalışıyoruz. Kudret, güç ve kuvvet sahibi olmak, bütün güç ve kuvvet Allah'ta. Bize de cüz'i olarak vermiş. Ben nasıl bu işte bilgisayarı kaldırabiliyorum, sandalyeyi kaldırabiliyorum. Cenab-ı Hak da bu büyük küreleri, dünyayı, gezegenleri, galaksileri kaldırabilir. Her şeyi kaldırabilir güçte, kudrette. Evet, şimdi gelelim. Peygamber kime denir? Allah'ın insanları doğru yola ulaştırmak için gönderdiği kişilere denir. Peygamberlere Nebi de, Resul de denir. Bununla beraber yeni bir kitap ve şeriatla bir ümmete gönderilmiş olan zata Resul, başka bir peygamberin şeriatına bağlı olarak gelen peygamberi de Nebi denir. Mesela Cenab-ı Hak Hazreti Musa Aleyhisselam'a Tevrat'ı gönderiyor, kitap indiriyor ve bir şeriatı var, kanunları var. Allah'ın koyduğu ve Peygamber Hazreti Musa'nın onu uygulattığı insanlara kanunlar, düzenler var o zamana göre. Ama aynı zamanda da Hazreti Musa'nın kardeşi olan Hazreti Harun da e, yani peygamber, ona Nebi diyoruz. Neden? O Hazreti Musa'nın şeriatına tabi olmuş. Ona ayrıyeten bir kitap ve şeriat inmemiş. Peygamberlerin sıfatları nedir? Onları nasıl tanıyacağız? Birinci sıfatı sıdk, doğru olmak. Onlar devamlı doğrudurlar. Hiç yanlış iş yapmazlar. Emanet, güvenilir olmak.
Yani Peygamberimiz Muhammedül Emin'dir. Ona düşmanları bile paralarını, değerli kıymetli şeylerini emanet bırakırlarmış. Ne kadar güvenilir. Fetanet akıllı olmak, ismet günah işlememek, tebliğ dini bildirmek, yaymak. Demek ki burada söylediğimiz beş sıfat peygamberlerin ortak sıfatları. Sıdk, emanet, fetanet, ismet ve tebliğ. Şimdi bütün peygamberlerin aleyhisselam getirdiği dinlerde ortak olan esaslar var. Cenab-ı Hak kanunlarla bazı şeyleri muhafaza etmemizi istiyor. Bu peygamberlerde bu burada bizim e, şeyimiz nedir? Peygamberlerde en büyük öğretmenlerimiz. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de gelmiş geçmiş en mükemmel muallim, öğretmen. Evet, şimdi birinci dini muhafaza, ikinci aklı muhafaza, üçüncü canı muhafaza, dördüncü nesli muhafaza, beşincisi de malı muhafaza. Not, imanın şartları hakkında geniş ve teferruatlı bilgi için ilmihale bakınız lütfen. Mezhep nedir? Mezhep gidilen yol, benimsenen metot ve görüş demektir. Dini manada mezhep ise müçtehit bir alimin fikir ve görüşlerini benimseyen insanların meydana getirdiği dini ekollere denir. Evet, fıkhi hak mezhepler kaçtır? Fıkhi hak mezhepler dörttür. Hanefi mezhebi, Şafii mezhebi, Maliki mezhebi, Hanbeli mezhebi. Not, mezhepler hakkında geniş bilgi için Mehmet Dikmen Hoca'nın İslam ilmi haline bakabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim bu haftaki ikinci kısma, adab-ı muaşeret. Değil mi? Görgü kuralları İslam'a göre, Kur'an'a göre, e, sünnete göre nasıl güzel davranışlar içerisinde olabiliriz? Mutluluğu hem bu dünyada hem ahirette yakalayabiliriz. Gelin birlikte bu hafta tuvalet adabını inceleyelim. Tuvalete girmeden önce eğer şimdi bu tuvaletler e, Alaturka dediğimiz yer tuvaletleri oluyor, değil mi? Onlar daha uygun. E, onlara girince ne yapmak gerekiyor? Terlik var. E, sıçrama olabilir suyun veya insanın küçük abdestinin. O yüzden çoraplarımızı çıkartıyoruz ve pantolonlarımızın erkekler için paçalarını yere değmeyecek ve su sıçramayacak şekilde katlıyoruz. Bu birinci kuralımız ve adabımız. İkinci olarak tuvalete girmeden önce üzerimizde dini içerikli kitap varsa, cevşen gibi bu tür e, kutsi şeyler varsa bunları dışarıda bırakmalıyız. Tuvalete sol ayakla girmeli, tuvaletten de sağ ayakla çıkmalıyız.
Ayakta ihtiyacımızı gidermemeliyiz. Yani bazıları küçük abdestini ayakta bozuyor. Bu uygun değildir. Çünkü bu durum kabir azabına sebebiyet verdiği gibi bazı hastalıklara da neden olur. Otururken, yani tuvalette büyük ihtiyacını veya küçük ihtiyacını görürken otururken sol tarafa meyletmeliyiz. Defi hacet yaparken avret mahalline ve pisliğe bakılmaz. Bu da unutkanlığa sebebiyet verir. Evet, şimdi tuvaletin kapı kolu olsun, musluk olsun veya su kullandığın zaman su kabını sağ elle kullanmak daha uygun. Çünkü sol elimiz temizlenme sol elle yapıldığı için oraları kirletmememiz gerekiyor. İçerideyken, tuvaletin içindeyken konuşmamalı ve mukaddes, kutsi olan şeyler düşünmemeliyiz. Tuvaleti suyu israf etmeden bol su ile temizlemeliyiz. Tuvaletten çıkarken, çıktıktan sonra ellerimizi sabunla ve ayaklarımızı da bol su ile yıkamalıyız. Hemen abdest almamalı, erkekler için istibra yapmalıyız. Yani dört beş dakika beklemeli veya kırk adım yürümeliyiz. Bu da önemli bir durum. Çünkü erkeklerde bir süre beklenilmesi gerekiyor ki o idrar yani üzerine gelmesin. Bunun için de istibra dediğimiz ya dört beş dakika beklemek veya kırk adım yürümeyi yapmamız uygun olanı. Şimdi gelelim Peygamber Efendimizin Siyer-i Nebisi'nden okumaya. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinin onuncu yılında peş peşe Hazreti Hatice ve Ebu Talip ölünce düşmanların eza ve cefaları bir kat daha arttı. Çünkü bunlar hatırlı insanlardı. Çevreleriyle Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem destek veriyorlardı. Bu sırada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanları İslam'a davet etmek için Taif şehrine gitti. Ne var ki Taifliler İslam'ı kabul etmediler. Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem de destek vermediler. Üstelik onu taşladılar. Üstü başı kan içinde kaldı. Taif dışında bir bağa sığınarak kurtulabildi. Üst üste gelen bu sıkıntıların yaşandığı ve hüzün yılı olarak adlandırılan bu senede sıkıntılar devam ederken Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem büyük bir teselli olan Miraç mucizesi gerçekleşti.
Miraç mucizesinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gecenin bir vaktinde Mescid-i Haram'dan, Kabe'nin olduğu yerden Mescid-i Aksa'ya, Filistin'de olan Mescid-i Aksa'ya götürülüp oradan da semaya yükselip bütün alemler, cennet ve cehennem kendisine gösterilip en nihayetinde Cenab-ı Hakk'ın cemali ile müşerref oldu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çektiği sıkıntılara rağmen İslam'ı tebliğ çabalarını sürdürüyordu. Birer yıl arayla birinci ve ikinci Akabe biatları yapıldı. Daha sonra Yüce Allah'ın Celle Celaluhu izni ve buna bağlı olarak Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem müsaadesi üzerine Müslümanlar Mekke'den Medine'ye göç ettiler. İslam'da bu göç hicret olarak adlandırılır. En sonunda sevgili Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ile Medine'ye hicret etti. Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medineli Müslümanlar, onlara Ensar diyoruz, ile Mekke'den hicret eden Müslümanlar, onlar da muhacir olarak adlandırılıyor. Bu ikisinin arasında kardeşlik kurdu. Ensar muhacir kardeşlerini evlerinde misafir ettiler ve ihtiyaçlarını gidermeye çalıştılar. Müslümanlar ile müşrikler arasında yapılan ilk savaş Bedir Savaşı oldu. Bedir Savaşı'nda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeler muzaffer oldular, kazandılar. Daha sonra Uhud Savaşı yapıldı. Bu savaşta ise müşrikler galip olmuştur. Daha sonra Mekkeli müşrikler ile son olarak Hendek Savaşı yapıldı ve Müslümanların galibiyeti ile neticelendi. altı yüz yirmi sekizde o yılda Hudeybiye Barış Anlaşması yapıldı. Müşrikler anlaşmayı bozunca altı yüz otuz yılında Mekke fethedildi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İslam dinine davetinden dolayı müşrikler tarafından baskı ve zulme uğrayıp çıkmaya mecbur olduğu vatanına muzaffer olarak ve genel af ilan ederek girdi. Peygamber Efendimiz altı yüz otuz iki yılında sallallahu aleyhi ve sellem hac esnasında Mekke'de Arafat'ta yüz binden fazla Müslümana bir konuşma yaptı. İslam düşüncesinin bir özeti olan ve insan hakları bakımından çok mükemmel kaideler içeren bu konuşma İslam tarihinde Veda Hutbesi diye adlandırılmaktadır. İslamiyet'i sabırla, azimle, cesaretle insanlara ulaştıran sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sekiz Haziran altı yüz otuz iki yılında pazartesi günü hayata gözlerini yumdu, Allah'ın rahmetine kavuştu. Cenaze namazı erkekler, kadınlar ve çocuklar olmak üzere sıra ile cenazenin bulunduğu hücre-i saadette kılındı ve orada toprağa verildi. Evet, şimdi gelelim Risale-i Nur kısmına. Risale-i Nur'dan da vecizelerimize bakalım. Evet, yedi numaralı vecizemiz insanın en büyük meselesi imanı kurtarmak veya kaybetmek davasıdır. Ne kadar önemli değil mi? Bizim en büyük meselemiz neymiş? Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi ne buyuruyor? İnsanın en büyük meselesi imanı kurtarmak veya kaybetmek davasıdır. sekiz. Ahiret gibi dünya saadeti dahi ibadette ve Allah'a asker olmaktadır. Ahiret gibi dünya saadeti dahi ibadette ve Allah'a asker olmaktadır. dokuz. İman insanı insan eder. Belki insanı sultan eder. Öyleyse insanın vazife-i asliyesi iman ve duadır. on. Bir köy muhtarsız olmaz, bir iğne ustasız olmaz, sahipsiz olamaz, bir harf katipsiz olamaz biliyorsun. Nasıl oluyor ki nihayet derecede muntazam şu memleket hakimsiz olur? on bir. İnsan için en mühim âli maksat Cenab-ı Hakk'ın muhabbetine mazhar olmasıdır. İnsan için en mühim, âli, yüksek maksat, gaye, hedef Cenab-ı Hakk'ın muhabbetine, onun sevgisine mazhar olmasıdır. on iki. Edebin envaını, yani o edepli olmanın türlü türlü çeşitlerini Cenab-ı Hak Habibinde cem etmiştir. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de onun sünneti seniyesine, onun sünneti seniyesini terk eden edebi terk eder. Peygamber Efendimizin yoluna sünneti seniye diyoruz. Onun yolunu terk eden edebi terk eder. Çünkü en güzel edeple Cenab-ı Hak Peygamberimizi edeplendirmiş. Evet. Şimdi burada geçen bazı kelimelerin kısa manalarına bakalım. Vazife-i asliye, asıl vazife demek. Muntazam, düzenli, intizamlı, âli, yüksek, yüce manasında. Maksat, amaç, hedef, gaye, muhabbet, sevgi, mazhar, sahip olma, nail olma, katip, yazan, yazıcı, usta yazıcı, nihayet, son derece son, enva, çeşitler, türler, nevler, cem, toplama, biriktirme manasında. Evet, bu hafta da bu kadar inşallah. Bir sonraki seferde görüşmek üzere. Vesselam.